Arkadaşım arkadaşım dedim. Sakura Stars'ta mesaj gelmiş arkadaşlar. Onu da yakında göstereyim. Ha. Ya arkadaşım ya girmiyor ya. Of, başka bir oyun oynayacağız. Yine Brawl Stars oynayacağız. Mecbur arkadaşlar. FIFA'nın aklı gitmiş, aklı. Hep Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ya. Sen de yüklenmezsen diyen. Olmuyor ki, olmuyor ki, olmuyor. Evet arkadaşlar, oyun ekranımız geldi. En sonraki anki halimiz. Evet arkadaşlar, geçen birinci olmuştuk. Başladık internete arkadaşlar. Bu kız beni korur. Arkadaşlar işte. Rahat oynanmıyor arkadaşlar ya. Rahat oynanmıyor. Düştük işte nerelere. Düştük işte nerelere. Dynamike. Dynamike'la güzel oynarız arkadaşlar. İnşallah. Mami, hadi internet. Hadi koçum. Geçen nasıl çektin? Ya arkadaşım. Ölmek istemiyorum, internet çekmiyor. Of. Yav yav.
Hadi. Zıplarsam geçebilir. Evet arkadaşlar, geçti. Ama yine başladı. Evet arkadaşlar. İnternet sonunda gitti ha. Kim attı lan bunu? Vurarım ha size. Ya. Arkadaş ya. Video çekiyorum, olmuyor. Hey. Gel. Hay senin internetine bak. Bakacağım senin internetine. Ne varmış ne varmış. İnşallah olur. Oldu güzel bakalım. Bildirimleri de kapatalım. Arkadaşlar. Deniz Şehri Kulübü diyorum. Sonra katılırız. Videodayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Yine internet sorunu. Yuh artık ya, yeter artık. Evet arkadaşlar, bay bay.